Merhaba, peşinen özürlerimi sunuyorum. Video belgesel hazırlama işinin acemisi olduğum için bazı kusurlarım var. Anladıkça çözüm üretiyorum. En son Ayasofya yirmi beş bin senelik rüya üçüncü bölüm, Ayasofya ve Ezoterizm üçüncü kısım, Game of Thrones Iron Band isimli videomuzun birinci dakikası elli birinci saniyesinden ikinci dakikası yirmi yedinci saniyesine kadar olan bölümü ile ilgili bir sıkıntı olduğunu öğrendim. Meğer bilgisayardan dinleyince sıkıntı çıkmazken mobilde o otuz altı saniyelik kısım anlaşılamıyordu. Çözüm üretmek için videoyu düzelterek yeniden yükledim. Hepinize sabrınız için teşekkürlerimi sunuyorum. Lütfen Başka Bakış kadrosuna sosyal medya üzerinden ulaşınız ve sıkıntılı gördüğünüz hususları iletiniz. Adreslerimiz: Twitter, İzleyici Sohbet, Facebook, İzleyici Sohbet, Instagram, İzleyici Sohbet. Şimdi ikinci bir özür dilemem gerekiyor. Ayasofya serisinin son bölümü bir türlü gelemedi. Sizlere sunamadım. Ama emin olun, muhtemelen bu hafta sonu bomba gibi son derece iddialı, bazı bilgileri sadece Başka Bakış şemsiyesi altında öğrenebileceğiniz şahane bir kapanışla geliyor. Bizi takip etmeye devam edin. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bilgiyle kalın.